Yayında Meclis Genelkurmay Başkanlığı mı bilemiyorduk veya yakınındaki bir yer mi helikopter tarafından bombalandığını görmüştük canlı yayında. Şu anda bombalama devam ediyor mu helikopterler tarafından veya yerden savunma amaçlı ateş devam ediyor mu onu öğreneceğiz. Umut, şu anda durum ne?
Gülbin, şu an değil ama yaklaşık 5 dakika önce Türkiye Büyük Millet Meclisi iki kez üst üste tekrar vuruldu. Yani toplam 3 kez Türkiye Büyük Millet Meclisi vurulmuş oldu. Tekrar ediyorum, 5 dakika önce savaş uçakları ard arda meclise, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bomba bıraktılar. Peş peşe patladı o bombalar. Gerçekten yer yerinden oynadı. Yaklaşık 150 metre, 200 metre uzağımızda bir uçak sesi daha geliyor şu anda. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi silah sesleri de yükseliyor. Yine silah sesleri de yükseliyor. Meclis tarihinde ilk kez savaş uçakları tarafından bombalandı. Hem de tam bir saat içinde 3 kez Gülbin. Şu anda karanlığa gömülü meclis. Şu anda karanlığa gömülü milletvekilleri, genel kurulda meclisin içinde olan milletvekilleri sığınaklara indiler. Onların sağlık durumuyla ilgili herhangi bir bilgi henüz elimize ulaşmadı. Ekranlara bu şu an izlediğimiz görüntü ilk patlamanın görüntüsü. Meclisin muhalefet kulisi tarafına düşen ilk bombaydı bu. Diğer iki bomba bu patlamadan yarım saat sonra, şu andan itibaren yarım saat önce iktidar kulisi tarafına, yani bize daha yakın bir tarafa ard arda savaş uçaklarından iki bomba atıldı. Milletvekillerinin, meclis personelinin, eğer bu saatte orada olanların, daha doğrusu mecliste olanların sağlık durumuyla ilgili ölü ya da yaralı herhangi bir bilgi net olarak şu an elimizde yok ama net olan şu 3 kez bombalandı Türkiye Büyük Millet Meclisi. Hala meclisin üzerinde o dumanları görebiliyoruz. Genelkurmay tarafına dönünce şu an için sakin. Şu an için sakin. İnip kalkan helikopterler bu havalanmaya ve inmeye ara verdiler. Ara verdiler. Ama mecliste inanılmaz, inanılmaz görüntüler burnumuzun dibinde. Yani Bağdat'ta, Irak'ta, Kuzey Suriye'de canlı izlediğimiz görüntüleri burada 150 metre ötemizde burnumuzun dibinde canlı olarak maalesef izlemek zorunda kaldık. Bir saat içinde 3 kez ard arda savaş uçakları Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombaladılar. Milletvekilleri, tekrar ediyorum, sığınaklara indiler. Sağlık durumları ile ilgili şu an için elimizde net bir bilgi yok Gülbin.
Bu noktada ben devreye gireyim. Biraz önce MHP Milletvekili Oktay Vural'la görüşüyorduk. Tam da sanıyorum bu üçüncü bombalamanın yapıldığı anda Oktay Vural'a sorduk yaralı var mı diye. Yaralı yok dedi.